Kanat Sevenler kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar artık yavaş yavaş kış geliyor. 2-3 gün aradan sonra tavuklarımızı çıkaracağız. Şimdi açalım bakalım ne yapıyorlar. Gelin bakalım. Evet, maşallah. Maşallah tavuklarımıza. Bakalım sarı kız ne yapıyor burada? Evet, 4 adet yumurtamız var burada. Sarı kız ne yapıyor? Sarı kız da 3 tane yumurta almış altına. Yatmaya çalışıyor. Ama ben bırakmayacağım tabi. Kışın olmaz. Maşallah, olma maşallah. Evet, şimdi yumurtalarımızı sayalım. Evet arkadaşlar, 4, 5, 6, 7 tane yumurtamız var. Maşallah diyelim tavuklarımıza. Sarı kız annelikten vazgeçmiyor bir türlü. Anne oğlum olmak istiyor. Ama biz yatırmayacağız tabi. Kışın yatırılmaz tavuk. Ben bakamam. 2-3 günde bir gelip gidiyorum buraya. Burası biraz merkezden uzak. Ondan dolayı sarı kızı yatıramam. Evet, maşallah tavuklarımıza. Şimdi arkadaşlar buradaki beyaz tavuklarımız vardı. Ama şimdi yoklar. Acaba onları satmış. Onlar yumurtlamıyorlar diye. İyi yapmış aslında. Çünkü yumurtlamayan tavuktan bir hayır gelmez. Oraya çok daha değişik tavuklar alacağım arkadaşlar. Farklı tavuklar. Yani denk gelirsem bulacağım. Şu anda arayıştayım yani. Evet, kargalar da geliyor.
Maşallah jileti. Keyfi yerinde. Gıcık aldığı tavuklar da gitti. Beyaz tavuklar. Sarıkız hızlı hızlı yiyip hemen kurk yatma peşinde. Evet, şimdi tavuklarımızı dışarı salacağız. Şu anda toplamda 4-5 tavuğumuz, bir horozumuz var. İnşallah bu sefer Jiletten ve sarı kızdan yavru alacağız arkadaşlar. Hadi bakalım gelin. Gelin gelin gelin. Gelin. Hadi çıkın bakalım dışarıya. Ne zaman dışarı çıkmak isteseniz çıkabilirsiniz arkadaşlar. Evet, iki tavuğumuz gitti. Oğlum ne yapıyorsun? Maşallah jiletime. Oğlum bu sefer senden yavru alacağım inşallah.
Arkadaşlar artık ağaçlar falan iyice uykuya geçtiler. Uykuya daldılar. Maşallah jilete. Bırakmam kızım. Hayır. Kızım hayır. Git. Bırakma. Evet, jilet sinirlenmiş. Jilet çok sinirli. Tavuklara saldırıyor. Hangi tavuğa saldıracağını şaşırmış. Evet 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 arkadaşlar, jilet. Gel gel, hadi gel. Ne yapacaksın? Hadi git. Git bakalım. Hı. Nereye gidiyorsun? Yatmaya mı gidiyorsun? Gidemezsin. Hayır. Bırakır mıyım hiç? Arkadaşlar bu şekilde inşallah daha güzel tavukları getireceğiz. Kış da olsa getireceğim arkadaşlar. Çünkü buradayım artık. Buraya 2-3 günde bir geleceğim. Geleceğim. Ve tavuklarımıza bakacağız inşallah. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Daha sık videolar gelecek bundan sonra. Arkadaşlar hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.